Herkese iyi bayramlar arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün vites körüğümüzü değiştireceğiz. Bizimki yırtıldı. Gördüğünüz gibi. Bunu değiştireceğiz. Vites contasını değiştireceğiz. Plastik contasını. Buraları temizleyeceğiz. Kolay bir video. Herkes yapabilir rahatlıkla. Bunun için bir tane yan keski, bir tane de düz tornavida olduğu zaman işinizi görecek. Başlayalım arkadaşlar. Önce şurada klipsi kesiyoruz. Vites topuzunuzu çıkarıyorsunuz. Ondan sonra çıkıyor zaten, alıyorsunuz. Demiri görüyorsunuz. Bu vites topuzumuzun çıkmasını engelliyor. Bunu yavaşça zarar vermeden, bakın gördünüz. Oynadığını gördünüz. Şu çıkarıyorsunuz. Pimi. Koruma pimi diyoruz buna. Bunu koyduk. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Vites topuzumuzu temizleyeceğiz. Saçma bir gres sürülmüş yani. Ne mantıksa. Olmaması gereken yerde bir gres var. Ustalarımızın el marifeti galiba. Contamızı çıkarıyoruz. Bunlar basit şeyler arkadaşlar. Bu gevşekliğini alacak vitesi. Bunu kaybetmeyin. Herhangi bir yerde bulamazsınız. Çok nadir ve özen gösterilmesi gereken bir parça. Haberiniz olsun. Normalde bunu söküp temizlemek de gerekir de şu anda öyle bir vaktimiz olmadığı için biz elimizden geldiğince temizleyip bakımını yapmış olacağız ve kapatmış olacağız. Gördüğünüz gibi bir ton yağ sıkılmış. Ver bak buralara. Temizleyebildiğiniz kadar temizleyin. Yoksa şu göğüsü çıkarmak gerekiyor. Bunda yanlarda vidaları var. Altlarda, köşelerde. Geriye doğru çektiğiniz zaman çıkıyor. Uğraşmak isteyen olursa yorumlarda yazsın. Gerekirse onu da uygulamalı olarak gösterebiliriz arkadaşlar. Şöyle olacak. Size doğru bakacak. Eğriliği. Yoksa zorlanırsınız. Hafiften oynatıyorsunuz. Zaten yerine oturuyor. Evet arkadaşlar, bak gördüğünüz gibi ben parmağımın ucunda yettirdik. Evet, bakın gördüğünüz gibi geçişler zorlaştı. Vites de oynamıyor artık kolay kolay. Evet arkadaşlar, şu an taktık topuzumuzu. Yeni körüğümüz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bakın şimdi. Şu parçalar arkaya gelecek. Uzun tırnaklar, kısa tırnaklar öne gelecek. Bilginize. Önce arka sokuluyormuş. Ondan sonra ön. Evet, oldu. Bunu cırtı var gördüğünüz gibi. Orijinalden koyuyorlar. Şöyle yapıyoruz. Mandalı çektiğimiz için şuradan yapmamız gerekiyor mecburen. Evet, olmuştur arkadaşlar. Herkese teşekkür ederiz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Hayırlı bayramlar.